Gir şuradan lan. Ana nereden geldin lan amcaoğlu? Lan da geri yine giren sensin. Varsa gel mi varsa? Oraya geleceğim. Yapıştırdı ama.
İn aşağı lan.
Hele.
İn aşağı. İn aşağı.
Ne diyorsun lan sen?
İn aşağı lan.
Ne diyorsun?
720 lira.
Lan da geç ki.
Nereye geçiyorsun lan?
Vereceğim lan. Ulan geç vereyim lan. Ulan geç sen de kaç para istiyorsun lan?
Lan arabayı bırak.
Bana mı diyorsun?
Arabayı bırak lan.
Bana mı diyorsun?
Arabayı bırak lan.
Abi ne oldu ya?
Hafıza kartını kabul etmiyor.
Müşteri olarak biniyor arkadaşımız. Belirli bir süre gittikten sonra arabadan indirip arabayı, şoför araba arkadaşımız arabadan indirip arabayı gasp edip kaçıyor. Daha sonra bize yansıdığı zaman olay, biz de buradaki sistemimizden, araç bizim takılan kameralarımızdan, kameralı araçlarımızdan bir tanesi olduğu için biz hemen olaya müdahil olduk. Aracın nerede olduğu, nasıl olduğu zaten kamera kayıtlarında, iç ve dış kamerada kayıtlarda hepsi mevcut. Olay ne yaşandıysa, ne olduysa hepsini o kamerada, kamera kayıtlarından incelenebiliyor. Emniyetimiz bize müracaatını yaptı. Çünkü KVKK kapsamında biz her görüntülüyü inceleme şansımız yok biliyorsunuz. Emniyet bize resmi olarak talep ettiği zaman gelip bizden o görüntüleri alıp inceleyebiliyor. Bunu da geldi emniyetimizde inceledi. Olayın çözülmesinde A'dan Z'ye olayı çözmüş oldu yani. Tabii kolay değil. Sizin başınıza da gelse gecenin belirli bir saatinde tek başınıza böyle bir olaya maruz kalsanız siz de aynı tepkiyi verebilirsiniz. Şu anda görüşmek de istemiyor. Hatta ben birkaç defa aradım, bakmadı da telefonuma. Ama belirli bir süre sonra tabii ki görüşeceğiz. Bu tabii en son yaşanan bir olayımız ama buna benzer, bu gibi gasp olarak değil ama günlük asayiş olayı olarak en az 8-10 tane olayımız yaşanıyor. Tabii, tabii, tabii. Hepimizin arkasındayız. Bizim iş ortağımız, yani şoförümüz olabilir, araç sahibi olmamış olabilir ama direksiyondaysa biz onu araç sahibi gibi görüyoruz. Emekli bir memur arkadaşımız, emekli bir abimiz. Yani bunu niye yapıyor? Ekmek davası için yapıyor. Gaspa uğramak için veya herhangi bir şiddete maruz kalmak için yapmıyor. Evine ekmek götürebilmek için gecenin o saatinde risk alıp çalışan bir adamın tabii ki arkasında duracağız. Biz dediğim gibi benim 3750 tane taksicim var. 8000 üyem var. 8000 üyemin arkasındayım ama 3750 taksici var. Şu anda taksici insan taşıdığı için, tabii yük ve yolcu taşıma esnafı bize kayıtlı olduğu için 3750 aracımızda bizim en az 4-5 bin tane şoför çalıştığını tahmin ediyoruz. Biz onları hepsini kendi iş arkadaşımız gibi görüyoruz. Araç sahibi gibi görüyoruz. Hepsinin arkasındayız tabii. Tabii takipçisiyiz. Sonuna kadar takipçisiyiz.
Gözüküyor. Alarmı bastığı zaman ilk 30 saniye aracın iç görüntüsü.